Korkmaz. Bir iki dakika önce Erman Hoca şöyle bir ifade kullandı. Damien Comolli kalacak dedi. %100 doğru. Damien Comolli kalıyor. Neden kalıyor? Akhisar karşılaşmasından 2 gün önce, Ersun Yanal ve ekibiyle birlikte Damien Comolli'ye transfer raporunu sunmuşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Şu anda yani transfer edilecek oyuncuların listesini Ersun Yanal'ın hazırladığı o listeyi Damien Comolli'ye iletmişler. Damien Comolli de liste üzerinde, bilemiyorum artık çalışıyor mu çalışmıyor mu ama şu bir gerçek. Erman Toroğlu'nun az önce ifade ettiği Damien Comolli kalacak sözü %100 doğru. Bunun yanı sıra izleyicilerimiz artık A Spor'la klasikleşmiş o kırmızıyı verelim hazırsa artık Fenerbahçe'nin yeni teknik patronu Ersun Yanal oldu. Ersun Yanal 1,5 yıllık anlaşmaya vardı Fenerbahçe yönetimiyle. Yarın kap bildirimi bekliyoruz. Şöyle ki yönetim kurulunun hepsi, Ali Bey hariç, Ali Koç hariç yönetim kurulunun hepsi Ali Bey'le uzun süre mekik diplomasisi gerçekleştirdiler. Ersun Yanal ismi üzerinde herkes hemfikir oldu. Ali Bey de artık benim de yapabilecek bir şeyim yok şeklinde ifadede bulunmuş yönetim kuruluna. Evet, biz de bizi kurtarabilecek tek isim Ersun Yanal demiş ve Ersun Hoca ile 1,5 yıllık sözleşme imzalanacak. Yarın kap bildirimi gerçekleşecek ama biraz önce, bakın bu çok önemli. Erman Hoca'nın ifade ettiği gibi Damien Comolli kalıyor. Çünkü transfer raporunu, oyuncu listesini Damien Comolli'ye ilettiği bilgisine ben de Erman Hoca söyledikten sonra ulaştım. Çok önemli bir bilgi bu. Bu arada Ersun Yanal Volkan Demirel'in affını istemiş. Bu çok önemli.
Masada.
Volkan Demirel'in affını istemiş ve Ali Bey de olabilir şeklinde bir ifadede bulunmuş teknik direktör Ersun Yanal'a. Dirar ve Atıf'la ilgili henüz bir bilgiye ulaşamadık.
Volkan'a zaten kapılar çok kapalı gibi değildi. Ama bir özür beklentisi devam ediyordu.
Değildi ama ısrarla istemiş. Israrla istemiş. Volkan Demirel'in affını Ersun Yanal ısrarla istemiş. Biraz tıkanıklık olmuş o noktada ama sonrasında da aşılabilecek bir durum olduğu ortaya çıkınca da Volkan Demirel'le herhalde devam kararı alacak yönetim Ersun Hoca istediğine göre. Ama Damien Comolli raporu sunulmuş. Bu çok önemli. Ersun Yanal'ın istediği oyuncuların listesi şu anda Damien Comolli'de. Bu sıcak bir bilgi.
Evet, yani Damien Comolli görevinin başında. Peki Kokuyla sözleşmenin ne zaman feshedileceğini Konuşuyorlar ya da
Yarın mesai saatleri içerisinde onu da netleştirecektir Fenerbahçe yönetimi.
Tabii o sözleşme feshi olmadan resmi bir açıklama gelmeyecek gibi bir durum mu var?
%100 katılıyorum, %100 katılıyorum, çok doğru ama yarın KAP bildirimi yapacak çünkü artık Fenerbahçe taraftarı da Ersun Yanal'ın ismi adı altında artık birleşti. Herkes, daha doğrusu Ali Bey'in etrafındakiler bile, yani yakın dostları bile artık hadi Ersun Yanal'ı takımın başına getir, bu iş böyle olmayacak şeklinde pres yaptığı bilgisine de ulaştım açıkçası. Ama Comolli'nin devam edecek olması enteresan.
Bakalım.